İyi tamam. O zaman gönderin kıyafetleri. Tamam. Hepsinden otuz altı ve otuz sekiz beden olsun. Tamam mı? Tamam peki haydi kolay gelsin.
Ne oldu? Oldu mu?
Yani vallahi emrivaki yaptılar. Ne yapalım? Gidelim çalışalım biz de yani.
Oh iyi iyi.
Yalnız bak benim fotoğraf asistanım yok ya. Böyle işleri koşturacak birine ihtiyacım var. Görüyor musunuz? Ne yapacağım şimdi ben?
Ay dur ben baktım.
İyi günler. Bir isteğiniz var mı veya arzunuz?
Ha! Gel bakayım. Al sana asistan.
Aa vallahi yapar. İyi.
Ne? Gaffur benim fotoğraf asistanım mı olacak?
Olabilirim kanımca. Şşt, şşt, kısa boylu. Sen çekil bakayım oradan. Çekil. Allah Allah. Bak şimdi bana. Saçları uçur. Uçur saçları. Uçur saçları böyle uçur. Evet. Tırnakları göreyim. Dudakları uzat. Dişleri de göreyim aynı zamanda. Evet vahşi. Evet bravo. Anladın sen onu. Şimdi çekime başlıyorum tamam mı? Evet tırnakları göreyim. Dudakları uzat. Dişleri de göreyim. Uçur saçları. Uçur saçları.
Hayırdır Gaffur?
Hayırdır inşallah?
Ne yapıyorsun canım sen burada?
Bilmiyorum. Filmlerde böyle kanımca.
Çekil canım makinenin başından. Çekil oradan. Bu makinenin arkasında benim olmam, senin gidip bana kahve alman gerekiyordu Gaffur. Tamam mı canım? Bir daha bu makinenin yanında görmeyeyim seni, tut. Binlerce dolarlık alet bu.
Eh, sebep?
Ne?
Sebep diyorum, bu makine niye bu kadar pahalı?
Çünkü canım bak, bu makine her ortamda her şekilde fotoğraf çekebiliyor.
O.
Ya? Kadrajını kendi ayarlıyor, ışığını kendi ayarlıyor, netliğini kendi ayarlıyor. Her şeyi kendi yapıyor.
Anladım. Sen ne yapıyorsun peki?
Canım ben de fotoğrafçıyım. Ben geliyorum, buradan bakıyorum. Sonra buraya basıyorum, fotoğrafı çekiyorum. Tamam?
Hmm. Allah kolaylık versin. Ha. Zor bir iş.
Şermi, katalog fotoğrafları çekiyoruz biliyorsun. Çok böyle fashion pozlar verme, tamam mı? Daha böyle hanım hanımcık, ürünü öne çıkaralım. Okey?
Okey.
Böyle ürünü içinden dışarı çıkartacak şekilde.
Tamam Gaffur.
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum da.
Hı hı.
Şermin, bu saçların önü çok basık olmuş. Arada bir çekim sırasında böyle bir elinle onları kabart, tamam mı?
Tamam.
Hazır.
Hazır.
Hadi bakalım, çekime başlıyoruz o zaman. Güzel.
Pis pis. Sarı saçlı olsa tam süper olacak. <laughs> Yani sarı ve uzun saçlı olsa tam süper olacak demek istedim.
Hı? Anladım Gaffur. Hadi. Güzel.
<laughs> Ürünü böyle dışarı çıkarmaya yönelik
Gaffur, hadi canım git buradan. Git Gaffur. Ee, git e, kolilerin başına geç. Kolilerden kıyafetleri çıkar, onları askılara as. Bunu yapabilirsin değil mi Gaffur?
bir şey yapabilirim.
İyi, hadi yap. Hadi. Güzel. Güzel.
Pis pis. Manken. Pis pis. Manken. Saçı kabar. E saçı kabarsa? Allah Allah. Şu saçını kabart, uçur diyorum ben sabahtan beri. Uçur şu saçını.
Ay ne yapıyorsun be?
Kadın.
Gaffur ne yapıyorsun?
Saçları kabartıyorum.
Hadi Gaffur çekil git buradan. Hadi.
Çekilebilirim.
Tamam Gaffurcuğum bak sen saça başa karışma tamam mı? Tamam mı? Bak orada öylece hiçbir şey ellemeden dur tamam mı?
Öylece dur Gaffur.
Heh. Aa ama Şermin ne oldu ya? Yüzün düştü hadi biraz daha enerjik kaldır.
E saçım acıdı da ondan.
Aa ama canım biz hani ne kadar eğlenirsek fotoğraflar o kadar başarılı olur değil mi?
Peki müzik de koyabilir miyiz?
Tamam müzik de koyalım. Ee, Sema gel canım bir koy müziği. Gaffur. Gaffur.
Buyur.
Haydi bakalım. Bak haydi.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşın. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman? Bak yine mutsuz senin her bakışın. Gel beni dinle benim yavru kuşum. Unutulsa bile aşklar unutulmaz hiç. Anılar, anılar, bütün yollar kapalı.
Güzel. Güzel.
Hiç ışık yok uzaklar
Evet.
Gaffur, ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun?
Ee, müzik dinliyorum, dans ediyorum. Bu benim hobim.
Oğlum biraz sakin ol ya. Yavaş ol biraz ya. Bak burada çekim yapıyoruz, dans edilmez burada.
E ne kadar çok eğlenceli olursak çekim o kadar iyi olur dedin kanımca.
Of, çekil git canım buradan. Hadi canım çekil git buradan. Git arkalarda bir yerde otur. Hadi canım. Hadi Gaffur. Hadi canım çekil git buradan.
Çelişkili hıyar.
Güzel.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.